Selamlar herkese. Bugünkü konumuz trigonometri. Bu videoyu onuncu sınıf Maarif modelin öğrenme çıktılarını, yani eski adıyla kazanımlarına göre hazırladım. Bu videoda sizin sorumlu olduğunuz kısımları göreceksiniz sadece. Ufaktan önce hatırlatma yapalım. Sonra yeni öğreneceğimiz şeylerle bağdaştırarak ilerleyelim. İlk olarak sinüs, kosinüs, tanjant ve kotanjant değerlerinden başlayalım. Sinüsle başlayalım. Bunu karşı bölü hipotenüs ile buluyorduk. Peki karşı neresi, hipotenüs neresi, komşu neresi? Hipotenüs dediğimiz dik kenarın karşısında kalan kenardır arkadaşlar. Şurası hipotenüs oluyor. Belirlediğimiz açı alfa ise alfanın karşısında kalan kenar x karşı oluyor. Bunun diğeri de yani y de komşu olarak adlandırdığımız kenar oluyor. Tanjant alfa ise karşı bölü komşuydu. Hemen buradan kotanjanta geçelim. Bu tam tersi olacak şekilde komşu bölü karşı olarak adlandırılıyordu. Ve kosinüs de komşu bölü hipotenüs olarak adlandırılıyordu. Ben burada ezberlerken şunu kullanmıştım. Ko'ları gördüğüm zaman hemen aklıma komşu geliyordu. Sinüs ve tanjanta da işte karşılar kalıyordu. Şu üçgende verilenlere göre bunları bulmaya çalışalım arkadaşlar. Mesela sinüs değeri karşı bölü hipotenüs. Alfanın karşısında x var, hipotenüste z var. Yani anladım ki sinüs değeri x bölü z'ye eşitmiş. Ya da gelelim tanjanta. Tanjant nedir? Karşı bölü komşu. Yine x'i alacağım. Bu kez bölü y yazacağım. Eşittir x bölü y. Adlandırdığım kenarlara göre yazıyorum. Kosinüs alfa komşu bölü hipotenüs. Komşuda y var. Hipotenüste z var. Aynı şekilde kotanjantı da yazabilirim. Komşu bölü karşı, yani y bölü x olarak yazmamız gerekiyor. Gelin bunu biraz daha açmaya çalışalım. Harflerle değil de sayılarla verdiğinde ne yaparız? Sinüs alfa. Alfa değerimiz burası. Karşısı burada. Komşusu burada. Hipotenüs de burada oldu. Şimdi bunlara göre yola çıkacağım. Sinüs karşı bölü hipotenüs değil miydi? Yukarıda yazıyor zaten. Demek ki karşısında on iki var. Hipotenüste on üç var. Bu nedenle on iki bölü on üç olacak. Kosinüs ise tam tersi beş bölü, yani komşu bölü hipotenüs oluyor. Tanjant ise karşı on iki, komşu beş, kotanjanta da beş bölü on iki değeri kalmış oldu. Geldik Pisagor bağıntısına. Bu dik üçgenle ilgili bir bağıntı. Burada dik kenarların karelerini topladığımızda hipotenüsün karesine eşit olduğunu görüyoruz. Yani C'ye hipotenüs dersek, diğer kalan kenarlar da zaten dik kenarlar ya. Yani Pisagor diyor ki A'nın karesiyle B'nin karesini toplarsak eğer C'nin karesine eşit olacaktır diyor. Bununla ilgili karşınıza bazı özel üçgenler çıkabilir. Bunları da söyleyeyim arkadaşlar. Örneğin üç, dört, beş üçgeni. Dik kenarlar üç ve dört olduğunda hipotenüs beş oluyor. Sebebi üçün karesi ile dördün karesini topladığımızda beşin karesine eşit olması. Yani dokuz ile on altıyı toplarsak eğer yirmi beşe eşit gelir.
Ya da beş, on iki, on üç üçgeni var. İşte beşin karesi yirmi beş, on ikinin karesi yüz kırk dört, on üçün karesi de yüz altmış dokuz. Bu nedenle işte sağlıyor. Diğer bir görebileceğiniz üçgen yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni. Son olarak da sekiz, on beş, on yedi üçgenimiz var. Bu dört tane üçgeni çok sık görürsünüz arkadaşlar. Aynı zamanda bunların katlarını da alabiliriz. Mesela üç, dört, beş üçgeninde tüm kenarların iki katını alırsam altı, sekiz, on üçgeni olarak da karşıma çıkabilirler. Ya da sallıyorum beşer katını alayım hepsinin. üçün beş katı on beş, dördün beş katı yirmi, beşin beş katı yirmi beş olarak karşımıza çıkabilir. Ya da gelin bunu yedi, yirmi dört, yirmi beş için düşünelim. on dört, kırk sekiz, elli üçgeni de aynı şekilde sağlayacaktır. Pisagor'u kullanabileceğimiz iki tane soru görüyorsunuz. İlkiyle başlayalım. Verilenlere göre A B C D dikdörtgeninin B C kenarının uzunluğu isteniyor. Yani şu kenarı soruyor. Bunun için ben iki tane dik kenar gördüm ya, dik köşe diyeyim, dik açı diyeyim daha doğrusu. Bu nedenle ikisinin arasına bir tane uzunluk yerleştirdim. Buradan da Pisagor uygulayacağım. Şöyle gelelim. beşin karesi ile altının karesi şuradaki benim çizdiğim uzunluğun karesini verir. Çünkü dik kenarlar oluyor bunlar. beşin karesi yirmi beş. altının karesi otuz altı. Bunları toplarsak eğer altmış bir yapıyor. Anladım ki şu ortadaki kenar kök altmış bire eşit. Çünkü altmış bir çıktı. Ortadaki kenarın karesine eşit oldu altmış bir. Yani demek ki bu kenar kök altmış bir olmalı. Aynı şekilde alttaki üçgende de ben bunu deneyeceğim. Yani karekök altmış birin karesi eşit olmalı neye? dördün karesi artı soru işaretinin karesine. Karekök altmış birin karesi zaten altmış bir. dördün karesi on altı artı soru işaretinin karesi var. on altıyı karşı tarafa yollayalım. kırk beş eşittir soru işaretinin karesi ise demek ki soru işareti de karekök kırk beşe eşitmiş B şıkkı. Geldim diğer soruya. Burada da A ile B noktası arasındaki en kısa uzaklığı soruyor. Gelin birleştirelim bu iki kenarı. Şimdi ben bu uzaklığı bulmak istiyorsam eğer benim bir şeyler yapmam lazım. Ben gelirim şu uzunluğu uzatırım. Aynı şekilde burayı da uzatırım. Ve bir dik üçgen elde ederim ki ben buradan Pisagor'u kullanayım ve istediği uzunluğa ulaşayım. Şimdi arkadaşlar şurası yedi metre ise eğer bunun karşısı da yedi metredir. Aynı şekilde şu dik uzunluk on iki metre ise karşısı da on iki metredir. Yani üçgenimiz ne oldu? Şurası on iki. Burası da yedi ve dokuzun toplamından on altıya eşit oldu. Üçgenimiz de artık on iki, on altı bir şey üçgeni. Ben şimdi burada on ikinin ve on altının karelerini toplayarak da bulabilirim. Ama ben bunun bir özel üçgen olduğunu düşünüyorum. Neden? Çünkü on iki üçün dört katı. on altı dördün dört katı. Ha, anladım ki burası da beşin dört katından yirmi olmalı. Yani cevabımız A şıkkı. Özel iki tane daha üçgenimiz var. Bunlar otuz altmış doksan üçgeni ve kırk beş kırk beş doksan üçgeni. otuz altmış doksan üçgeni der ki otuzun karşısı bir ise doksanın karşısı bunun iki katıdır. altmışın karşısı da bunun kök üç katıdır. Yani mesela sallıyorum otuzun karşısı üç olsun. doksanın karşısı bunun iki katı olan altı olacak. altmışın karşısı da bunun kök üç katı olacak. Ya da otuzun karşısına on iki verelim. doksanın karşısı yirmi dört olacak. altmışın karşısı on iki kök üç olacak arkadaşlar. Peki kırk beş kırk beş doksanın özelliği nedir? kırk beşlerin karşısı aynı sayı, verelim ki bir olsun. doksanın karşısı da bunun kök iki katı olacak. Yani kırk beşin karşısı beş mi? doksanın karşısı beş kök iki olur arkadaşlar. Ya da diyelim ki kırk beşin karşısı altı kök iki olsun. Burası da altı kök iki olsun. doksanın karşısı da altı kök ikinin kök iki katı olacağı için altı çarpı kök ikilerin çarpımı da iki olur ya, altı kere ikiden on iki olarak bulunacak. Trigonometrinin biraz daha derinlerine inmeye başlıyoruz arkadaşlar. Bir özelliğimiz daha var. Sinüs ve kosinüs kendi arasında, tanjant ve kotanjant da kendi arasında birbirini doksan dereceye tamamlıyor. Yani ne demek istiyorum? Sinüs x değeri, burada x'i gördüysem eğer doksan eksi x kosinüse eşit olacaktır. Yani nasıl? Gelin bunu örneklerle açıklamaya çalışalım. Sinüs altmış beşi vermiş. Ben bunu kosinüslü haliyle yazmaya çalışıyorsam gelirim doksandan altmış beşi çıkarırım. yirmi beş kalır ya, işte kosinüs yirmi beşe eşittir derim. Gelin kos elli yediye bakalım. Kosinüs elli yedi sinüs kaça eşittir? Tabii ki yine doksandan elli yediyi çıkaracağım ve otuz üçü bulacağım. Yani sinüs otuz üç değerine eşit olduğunu gördüm. Aynı şeyi tanjant ve kotanjant adına da yapabilirim. Tanjant kırk sekiz, kotanjant kaça eşit bakalım. doksandan kırk sekizi çıkarırsak kırk iki kaldı. Kotanjant kırk ikiye eşit olduğunu gördüm. Ya da kotanjant yediyi vermiş. Bakalım tanjant kaça eşit? doksandan yediyi çıkardık. seksen üç kaldı. Tanjant seksen üçe eşit oldu. Son ikisine de bakalım. Sinüs sıfır değeri kosinüs doksana eşittir. Çünkü şunların ikisinin toplamının her türlü doksan yapması lazım. Kotanjant otuz değeri de tanjant altmışa eşit olacaktır. Çünkü otuz ile altmışın toplamı doksan yapıyor. Bir tane sorumuz var. Aslında soruya baktığımda anlıyorum ki bu yukarıdaki verdiğimiz özellikle ilgili bir soru. Neden? Çünkü sinüs on beş, kosinüs yetmiş beş verilmiş. on beş ile yetmiş beşin toplamı doksan yapmıyor mu? Yani anlarım ki sinüs on beş aslında zaten kosinüs yetmiş beşe eşittir. Aynı şekilde şuraya bakın. yirmi ve yetmişin toplamı doksan yapmıyor mu? Zaten tanjant yirmi ile kotanjant yetmiş birbirine eşit. Yani demek istiyor ki sinüs on beş bölü Kosinüs yetmiş beş yerine de sinüs on beş yazabilirim. Artı var. Tanjant yirmi yazayım yine. Bölü kotanjant yetmiş yerine tanjant yirmi yazabilirim. Yani aslında bunlar eşitler ya, bunlar birbirine bölündükleri zaman sonuç bir gelecek. bir artı birden de sorumuzun cevabı iki oluyor. Bir özelliğimiz daha var. Der ki sinüs x bölü kosinüs x eşittir tanjant x'e. Aynı şekilde bunu tam tersi vaziyette yazarsak kosinüs x bölü sinüs x de eşit olacaktır kotanjant x'e. Yani buradan yola çıkarak alttaki iki tane özelliğe bakın. Zaten bunlar birbirini çıkarıyor. Sinüs x bölü kosinüs x'i ters çevirip yazdığımda zaten kotanjanta ulaşmıyor muyum? Aynı şekilde düşünün. Tanjant x nedir? Sin bölü kos. Bu ne diyor? bir bölü kotanjant x eşit mi? bir bölü kos bölü sin'e. Ha yani zaten bölme işleminin özelliğinden burası ne olur? Birinci aynen yazılır yukarıdaki bir çarpı ikinci ters çevrilir çarpılır sin bölü kos. E gördüğünüz gibi zaten bu ikisi birbirine eşit oldu. Aslında bu özellik de bunu söylemeye çalışıyor. Yani tanjant x bir bölü kotanjant x'e eşit. Kotanjant x ise bir bölü tanjant x'e eşit arkadaşlar. Özelliklerde sona geliyoruz ama şu iki özelliğimiz o kadar önemli ki arkadaşlar, bunları sürekli kullanacağız. İlki sin kare x ile kos kare x'i topladığımızda bire eşit olduğunu söylüyor. Yani bunların açı değerleri eğer birbirine eşitse sonuçta bir sonucunu buluyoruz. Yani sallayayım, sin kare yirmi ile kos kare yirmiyi toplarsak sonuç bir gelir. İstersem sin kare üç ile kos kare üçü toplarım. Bu yine bire eşit olacak. Yeter ki açı değerleri birbirine eşit olsun. Buradan yola çıkarak şunları söyleyebilirim. Sin kare x eşittir kos kare x'i karşıya yollarsak bir eksi kos kare x'e eşit olacak. Aynı şekilde kos kare x de bu kez sin kare x'i karşıya yollarsam bir eksi sin kare x'e eşit olur. Bunları kalıp olarak ezberlemek çok faydalı çünkü soruların içinde sık sık karşılaşacağız. Burada da ikinci özellikle diyor ki tanjant x ile kotanjant x'in çarpımı birdir. Sebebi ne? Açılımına gelelim. Tanjant x sin bölü kos değil mi? Yanlarına x'ini de yazdık. Çarpı kotanjant x de cos x bölü sin x değil mi? Eşittir bir diyor. Bakalım bir olabilir mi? Tabii ki olur. Çünkü sin x'ler birbirini götürür. Cos x'ler de birbirini götürür. Sonuçta elimize sadece bir kalır. Artık özelliklerimizi öğrendik. Gelin bunları sorularla pekiştirelim. Cos x çarpı tanjant x. Kosinüs x'imi yazdım. Tanjant x yerine de sinüs x bölü kosinüs x yazarsam eğer. Kosinüs x'in paydasında bir var. Yukarıdan ve aşağıdan bir şeyleri sadeleştirebilirim. Elime sadece sinüs x kaldı. Geldim yandakine, cos x artı sin x'in karesini istiyor. Bildiğim kare açılım formülünü kullanacağım. Birincinin karesi cos kare x artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. iki çarpı cos x çarpı sin x.
Artı ikincinin karesi sin kare x dedim. Şimdi buradan şunu fark etmenizi istiyorum. Cos kare x ile sin kare x'in toplamı bir yapıyor. Yani anladım ki bu bir artı iki çarpı cos x çarpı sin x'e eşit oluyormuş. Gelelim alttakilere. Şimdi yukarıda da demiştim ya, sin kare x eşittir neydi? bir eksi cos kare x'e. Sebebi neydi? Çünkü sin kare x ile cos kare x'in toplamı bire eşit olduğu için cos kare x'i karşıya yolluyorduk. Sin kare x de şurada verdiğimiz şeye eşit oluyordu. Yani ben şu bir eksi cos kare x yerine sin kare x yazarsam bölü sin x dersem sonuç neyi getirdi aslında? Sin kare x dediğimiz şey sin x ile sinüs x'in çarpımı bölü bir tane daha sinüs x var. E bunların birer tanesi sadeleşirse elimizde sonuçta sadece sinüs x kalmış oldu. Geldim yandakine. Burada işleme devam edebilmek adına şunun paydasına bir yazacağım. Ve burada bir payda eşitleme yapalım arkadaşlar. Bunu bir artı sinüs x ile genişletelim. Yani bir şeyler elde etmeye çalışıyorum. Bunları dönüştürmeye çalışıyorum. Deneyeceğim. Olmazsa farklı bir yola giderim. Şimdi cos kare x'imiz var. Artı sinüs x ile bir artı sinüs x'i çarpacağız. Yani sin x artı sinüs kare x'e ulaştım. Bölü dedik. Paydamız da bir artı sinüs x oldu. Şimdi şunu fark ettiniz mi arkadaşlar? Cos kare x ve sin kare x var. E bunların toplamı zaten bir yapıyor. Yani bunların toplamından bir gelirse yanında da sinüs x varsa e paydada da bir artı sinüs x var. Demek ki bunlar sadeleşecek. Sonuç sadece bir olarak elimize kalacak. Eğer bu tarz bir soru görürseniz de arkadaşlar yapacağınız şey içler dışlar çarpımı. Yani beş çarpı sinüs x eksi iki tane kosinüs x eşit olmalı iki çarpı sinüs x artı kosinüs x'e. Şimdi gelin bunları dağıtalım. beş tane sinüs x'imiz oldu. Eksi beş kere ikiden on tane kosinüs x'imiz oldu. Eşittir. Bunu da dağıtıyorum. iki sin x artı iki cos x'e. Şimdi burada sinüsleri bir tarafa, kosinüsleri bir tarafa toplayalım bence. iki sinüs x'i buraya gönderiyorum. Eksi kosinüs x'i de bu tarafa. Yani beş sin x eksi iki sinüs x oldu. Artıyı da eksi olarak geçti. Karşı tarafta iki kosinüs x var. Bunun yerine eksi on kosinüs x'i artı on cos x olarak yolladık.
beş tane sinüs x'ten iki tanesini çıkarırsam elime üç tane sinüs x kalır, eşittir. iki cos x ile on cos x'i de toplarsam elimde on iki tane cos x olur. Aslında burada işlem yaparken şu sinüs x'ler falan var ya, bunları elma armut hesabı gibi düşünüyorum. beş tanesinden iki tanesini çıkarıyorum. İşte başındaki katsayıyla işlem yapıyorum. iki ile onu topluyorum gibi düşünebilirsiniz. Şimdi buradan yola çıktım. üç sin x eşittir on iki cos x elimde oldu. Şuradaki on iki ve üçü de sadeleştirelim arkadaşlar. Her iki tarafta üçe bölünüyor çünkü. Sinüs x eşittir dört tane kosinüs x'e. Gelin yukarıya bakalım. Tanjant x'i istiyor. Tanjant neydi? Sinüs x bölü kosinüs x'ti. Yani benim sin bölü kosu yakalamam lazım. Gelin her tarafı cos x'e bölelim. Ki şuradaki cos x'ler sadeleşsin. Elimde de sin x bölü cos x olsun. E bu zaten tanjant x'e eşit. Demek ki sonuçta da dört geliyormuş. Sinüs kare yirmi beş artı sinüs kare altmış beş bölü tanjant on çarpı tanjant seksen. Şimdi burada ilk şunu yakaladım. İki tane sinüs kare var. Aşağıda da tanjant on ve tanjant seksen var. Bu içerideki verilen sayılar mesela yirmi beş ve altmış beş toplamları doksan yapıyor. Aynı şekilde on ve seksenin de toplamı doksan yapıyor. Ha bu yukarıda verilen özellikleri kullandıracak demek ki bana. Yani şöyle yapalım arkadaşlar. Sin kare yirmi beş vermiş ya, artı dedim. Şu sin kare altmış beşi artık şöyle yazabilirim. Kos kare yirmi beş. Nasıl yazdım? Sinüs ve kosinüs birbirini doksana tamamlıyordu. E altmış beşi doksandan çıkardığımda yirmi beş kalıyor ya. İşte bu nedenle kos kare yirmi beşe eşit oldu. Bölü dedim. Tanjant on var. Çarpı mesela tanjant seksen yerine de kotanjant on yazabilirim. Çünkü birbirini doksana tamamlıyorsa eğer bu şekilde dönüştürebiliyordum. Bunu yapmamın sebebi şu. Sin kare x ile kos kare x'in toplamı bir yapmıyor muydu? İçindeki değerleri eşitledik. Artık yukarısı bire eşit oldu. E, tanjant ve kotanjantın da eğer açı değerleri birbirine eşitse bunların da çarpımı bir yapıyordu. Payda da bir oldu. Demek ki sonucumuz bire eşitmiş. bir bölü kos kare x eksi bir çarpı kotanjant x işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi yine burada bir çarpma bölme bir şeyler yapmam lazım. Gelin şu parantezin içini bir düzenlemeye çalışalım. Şunun paydasında bir var. Burada bir payda eşitleme işlemi yapsam şurayı yani biri kos kare x ile çarpmam lazım. Yani bir eksi kos kare x bölü kos kare x oldu. Parantezi kapattık, çarpı. Benden size bir tavsiye arkadaşlar. Bu tarz sorularda kotanjant, tanjant görüyorsanız genellikle bunları cos x bölü sin x ya da sinüs x bölü cos x şeklinde yazmanızı isteyecektir. Ben baştan peşinen yazdım. Şimdi bir eksi cos kare x ifadesi neydi arkadaşlar?
Sinüs kare x'e eşitti. Yukarıda dönüşümünü gösterdik. Payda da kos kare x var çarpı kosinüs x'imiz var. Bir de sinüs x'imiz var. Şimdi ben şunu anladım. Sinüs kare x var. Yani bu demek istiyor ki sinüs x'ten iki taneyim ben. Birer tanesi gitti. Bu da diyor ki kosinüs x'ten iki tanesinin çarpımıyım ben. Birer tanesi yine gitti. Yukarıda elimde sinüs x kaldı. Paydada da kosinüs x var. Bunlar birbirine bölündüğünde neydi? Tanjant x'e eşitti. Bir sorumuz daha var. Bu soru için de gelelim şu pi muhabbetine. Pi eşittir arkadaşlar yüz seksen derece. Eğer pi'yi de ikiye bölersek, yani pi bölü ikiyi görürsek bir yerde anlayacağım ki bu da doksan dereceyi ifade ediyor. Yani soru demek istiyor ki on dört x eşitmiş yüz seksen dereceye. Ben şunu söyleyeceğim. Benim için e, açı değerlerinin birbirini doksana tamamlaması önemli olan. Yani yedi x, iki tarafı da ikiye bölüyorum, eşittir doksan dereceye olacak. Şimdi ben buradan yola çıkarak bir şeyleri değerlendirmeye çalışacağım. Sinüs beş x bölü kosinüs iki x. Yani ne gördüm? beş x ile iki x'in toplamı yedi x yapıyor. Evet, işte birbirini doksana tamamlıyor bunlar. Yani bu ikisi birbirine aslında eşit. Sin beş x eşittir cos iki x'e. Sebebi ne? beş x ile iki x'in toplamı yedi x yapıyor. Yukarıda da yazdığımız gibi yedi x doksana eşit oluyor. Demek ki bu ikisi sadeleşecek. Elimde bir kalacak. Gelelim devamına. Tanjant dört x çarpı tanjant üç x. Ben sadece tanjantların çarpımda olduğu durumu bilmiyorum. Benim için şöyle bir durum vardı. Tanjant A diyeyim çarpı kotanjant A eşittir birdi. Yani açı değerlerinin aynı olması gerekiyordu. İşte bu dört x ile üç x de birbirini doksana tamamlamıyor mu? Aslında demek istiyor ki tanjant dört x çarpı kotanjant dört x. Neden yaptım bunu? Çünkü tanjant üç x ile kotanjant dört x aslında birbirine eşit değerlerdi. Yani buradan da ne sonuç geldi? Tanjant dört x, kotanjant dört x açı değerleri eşit. Tanjant ve kotanjant var ve bunlar çarpılıyor. Demek ki burası da bire eşit. Yani bir artı birden sonucumuz iki olarak gelecekmiş E şıkkı. bir eksi kos kare x bölü bir artı sin x ifadesini gördüğümde bir şeyler yakalamaya çalışıyorum. Şöyle ki yukarıda kosinüs kare x var ya, gelin bunu dönüştürelim. bir eksi kos kare x yerine bir eksi sin kare x yazabiliyorduk. Bunu yapmamın sebebi aşağıda bir artı sin x'i görmemdi aslında. Yani şu şekilde dönüştürmeye çalışacağım. bir eksi sin kare x ifadesi var ya, iki kare farkını hatırlayın arkadaşlar. A kare eksi b kare ifadesini a eksi b çarpı a artı b şeklinde yazabiliyordunuz. Şimdi ben buradan faydalanacağım. bir, birin karesi, sin kare x, sin x'in karesi. bir eksi bölü çizgimizi çektik. Yukarısı için diyorum ki bir eksi sinüs x Çarpı bir artı sinüs x. Şimdi aşağıda da bir artı sinüs x'imiz var ya. İşte şimdi sadeleştirmemi yapabilirim. bir artı sinüs x'ler birbirini götürürse eğer yukarıda sadece bir eksi sin x kaldı. Yani eşittir bir eksi bir eksi sinüs x oldu. Çünkü payda da bir olduğu için elimde sadece bu kalmış oldu. Eksiyi parantez içine dağıtırsam bir eksi bir artı sinüs x oldu. Eksi ile eksi birbirini artı yaptı çünkü. bir eksi bir dedik sıfır. Elimizde sadece sinüs x kalmış oldu. B şıkkı. Verilen ifadede paydada tanjant kare x eksi kotanjant kare x'i gördüm ya. İşte yine iki kare farkından ben burayı açacağım. Yukarıda sadece tanjant x eksi kotanjant x var. Gelin aşağı yazalım. Tanjant kare x eksi kotanjant kare x yerine tan x eksi kot x çarpı tan x artı kot x şeklinde burayı düzenledik. Sadeleştirirsem şu ikisi birbiriyle aynı olduğu için gider. Yukarıda sadece bir kaldı. Aşağıda da tanjant x artı kotanjant x kaldı. Yukarıda özellikle öğrenmiştik. Tanjant aslında neydi? Şu biri yukarıya yazalım. Sinüs x bölü kosinüs x'e eşitti. Artı kotanjant da kosinüs x bölü sinüs x'e eşitti. Şimdi ben buradan payda eşitleme yaptıktan sonra bir işlemime devam edebilirim. Bunun paydasını sinüs x ile bununkini de kosinüs x ile genişletirsem paydaları birbirine eşit olmuş olacak. Yani şu, yukarıda bir var. Sinüs x ile sinüs x'in çarpımı sin kare x, kosinüs x ile kosinüs x'in çarpımı da kos kare x bölü payda da kosinüs x çarpı sinüs x olmuş oldu. Şimdi buradan söyleyeceğim şey sinüs kare x ile kosinüs kare x'in toplamının bir olduğu. Yani yukarıda bir var. Burada da bir bölü cos x çarpı sin x var. Bölme işleminin özelliği der ki birinci aynen yazılır. İkinci ters çevrilir çarpılır. Yani şu da ikinci oluyor. Cos x çarpı sin x bölü bir oldu. Birleri görmezden gelebilirim. Yani elimde ne kalmış arkadaşlar? Cos x çarpı sin x, yani E şıkkı. Bir ifade verilmiş. Bunun eşitini istiyor. Sin x'in üzerinde eksi iki var. Eksi tanjant x'in de üzerinde eksi iki var. Önce şu negatif kuvvetlerden bir kurtulmaya çalışalım. Bunun için ben bunu ters çevirerek yazacağım. Yani bir bölü sin x'in karesi oldu. Eksi bir bölü tanjant x'in karesi şeklinde yazdım. Şimdi negatif üslerden kurtulmuş oldum. Peki devamında ne yapabilirim? Şu tanjant x'i sinüs bölü kosinüs şeklinde yazabilirim. Yani bir bölü Bunun yerine de sin kare x yazalım. Eksi bir bölü sinüs kare x bölü kosinüs kare x. Yani tanjant ifadesinin karesinin alınmış halini yazdım. Yine bölme işleminin özelliğini kullanacağız arkadaşlar. Gelin şöyle devam edelim. bir bölü sin kare x duruyor. Eksi birinci aynen yazılır. İkinci payda ters çevrilir, çarpılır. Kos kare x bölü sin kare x oldu. Yani ne aslında bir bölü sin kare x'im var. Eksi kos kare x bölü sin kare x demeye çalışıyor. Adım adım ilerliyoruz. Paydalar eşit. Yani yukarıda da bir eksi kos kare x var. E payda da sin kare x var. Özellik ne diyordu? bir eksi kos kare x eşittir sin kare x demiyor muydu? Paydamızda da yine sin kare x var. Bu ikisinin birbirine bölümünden sonuç bir olarak gelir. Son olarak şekilli bir tane sorumuz var. B D'nin D C'ye eşit olduğunu söylüyor. B D şurası, D C de burası. Şu iki uzunluk birbirine eşitmiş. Gösterelim. Sinüs C eşittir beş bölü on üç. Sinüs neydi? Karşı bölü hipotenüs. Bir kere dik üçgende hipotenüs doksanın karşısı on üç olmalı. C'nin de karşısı beşmiş ya. Yani demek ki diğer kenara da kalıyor on iki. Neden? Çünkü beş, on iki, on üç özel üçgenimiz vardı. Soru diyordu ki B D ile D C birbirine eşit. Yani anladım ki bunlar altı altı birbirine eşitmiş. Soru bizden kotanjant alfayı istiyor. Kotanjant neydi? Komşu bölü karşı. Alfanın komşusu. Şurada aşağıda bakın beş. Karşısı altı. Demek ki cevabımız B şıkkı.